Şu anda Bursa'nın en eski mahallelerinden Çekirge Mahallesi'nde bulunmaktayız. Arkamızda bulunan PTT burada kapatılarak buradaki halkın mağduriyeti söz konusudur. Bu mağduriyeti dile getirmek için mahalle muhtarımız, meclis üyelerimiz ve ilçe yönetimimizle birlikte burada bulunuyoruz. Türkiye'de ilk posta teşkilatının kurulduğu 1840 yılından bu yana yeni teknolojik gelişmeleri de içerisinde alarak günümüze gelen Posta ve Telgraf Genel Müdürlüğü'nün yani PTT'nin 180. yılındayız. Tam 180 yıllık bir birikimi ifade eden PTT maalesef bu AKP döneminde çok kötü yönetildiği için rekabet şansını gün gün kaybediyor. 6 Şubat 2017'de yayınlanan kararnameyle devlete ait bütün hisseleri Türkiye Varlık Fonu'na devredilen ve bugün halen bir anonim şirket durumunda olan PTT şubelerini de birer birer kapatıyor. Önce pandemi koşullarını ve kalabalıkları bahane ederek şubeler geçici olduğu belirtilerek kapatıldı. Sonra da aradan zaman geçmesine karşın yeniden açılmadı. Bu mahallelerimizden biri de Bursa'nın en eski mahallelerinde olan Çekirge. Muhtarımız Coşkun Bey'le de görüştük. Çekirge Mahallesi'nde 80 yıldır aralıklı hizmet veren PTT şubesi kapatılmış bulunuyor. Girişimlerinden de bir sonuç alamadılar. Posta ve telgraf hizmetleri sunan PTT'yi mahalle bakkala dönüştürmeye kalkışanlara, piyasadan daha pahalı rakamlara zeytinyağı satışını gündeme taşıyanlara sesleniyoruz. Sizin önceliğiniz bakkalcılık olmak değil. Bırakın zeytinyağı satışını bakkallarımız yapsın. Sizin önceliğiniz PTT hizmetlerini hızlı ve etkin yerine getirmek. Şube kapatarak vatandaşlarımızın hizmete ulaşmasını güçletirerek mi PTT'yi ayakta tutacaksınız? Çekirge'de oturan ve evinde bulunmadığı için not bıraktığınız müşterimiz Beşevler'deki ya da Geç Osman'daki merkezlere çağırarak mı hizmet vereceksiniz? Böyle hizmet olur mu? PTT yöneticileri yaptıkları işin ciddiyetine bir an önce varmalıdır. Çünkü PTT hizmetleri kamu hizmeti özelliği taşımaktadır. Yapılan işin kamusal hizmet olması nedeniyle kar zarar dengesini özel şirketlerde olduğu gibi bakılmaz. Eğer amaç PTT'yi iyice zayıflatmak, çalışmaz duruma getirerek yandaşlara satışı için zemin hazırlamaksa bu oyun tutmaz. Bursa'da kaç tane PTT şubesini kapattığınızı açıklayın. Talebimiz kapatılan tüm PTT şubelerinin derhal yeniden açılmasıdır. Biraz önce Yaşlı bir hanımefendi teyzemiz bu pusulayı elime tutuşturdu. Bu pusulayı kendisi yokken kapısına bırakılmış ve kendisine gelen bir koliyi gidip Genç Osman Postanesi'nde veya Beşevler Postanesi'nin almasını isteniyor. Şimdi düşünün, yaşlı bir hanımefendinin kalkıp Genç Osman Postanesi'ne veya Beşevler Postanesi'ne gitmesi ne kadar zor şartlar olduğunda artık düşünmek bile istemiyorum. Çünkü bir vatandaşın kalkıp Genç Osman Postanesi'ne veya Beşevler'e gitmesi bir yarım günün harcaması demektir. Bu da buradaki vatandaşların mağduriyetini ön plana çıkarmaktadır. Bu vatandaşların burada mağduriyetini önlemek için bu PTT'nin buradan yeniden açılmasını ve halkın hizmetine sunulmasını talep ediyoruz.
Şimdi Posta Teşkilatı'nın son 5 senesini oldukça yakından izliyorum. Buraya ısrarla eleman alınmıyor. Yani bir postacı günde 30, 40 veya 50 tane tebligat dağıtması gerekirken anca gücü yetiyor onların. Çünkü çoğu yayan dolaşıyorlar. Dağıtacaklarından çok fazla sayıda evrak veriliyor. 70-80 tane. Bu da işlerinin iyi yapılmamasına neden oluyor. Adam yapıştırıyor kağıdı, evde olduğu halde gidiyor. Mesela bizim muhtarlığın üstünde bir teyze var. Karı koca 75 yaşında, evden çıkamıyorlar. Kargo firması getirmiş, PTT Kargo kitap getirmiş bu pandemi döneminde kitap okuyayım diye. Kadın 10 gündür evrağını alamıyor. Bağıra çağıra aldırdık. Geçen bir amca geldi. Ayın birinde 1 Şubat'ta kağıt yapıştırmışlar evine. 1 Şubat'tan 5 Şubat'a kadar 4 sefer dik kaldırım şubesine gittim. Gönderimi alamadım diyor. Şimdi gördüğünüz gibi burası 80 senelik mahallemizin postanesi. Burası kapatıldığı gibi mesela Alacaka'da kapatıldı, açıldı. Bugün haber aldım. Dik kaldırım şubesi de kapatılmış. Dik kaldırım hem Sırameşelere hem Alemdar'a hizmet veren bir kuruluş, şube. Orada aşağı yukarı 100 bin nüfus var. Bunlar tebligatları nereden alacaklar? Bir de buraya vatandaşa getiremediği tebligatı dik kaldırıma en yakın şubeye bırakması gerekirken dik kaldırım da tabii yoğun olduğu için Beşevler'e götürüyorlar. Sabahleyin bir vatandaş geldi, 100 liraya taksi tuttum gidip geldim dedi. Yani biz postanemizin bir an evvel açılmasını istiyoruz. Burası devletin saygın bir müessesesi. Yok efendim yumurta satacaklarmış, zeytinyağı satacaklarmış. Utanarak izliyoruz bunları. Büyük ihtimalle bu postane TÜV gibi özel firmalara peşkeş çekilecek. Çünkü burada çok değerli varlıklar var. Heykeldeki postane şubesi, set başındaki PTT şubesi, efendim Sırameşeler'deki İzmir yolu üzerindeki şube, Beşevler'deki şube, büyük ihtimal bunlar toplu halde birilerine verecek. Başka diyecek bir sözümüz yok.
Postanemizi geri istiyoruz.
Postanemizi geri istiyoruz.